Bütün bardakları havada istiyoruz. 8-9'da sizin evladınız aramıza katıldı. Hoş geldiniz Sayın Başkanlarım. Pazar gününde sizlerle birlikte Akkapı'da bu coşkuyu hep beraber yaşıyoruz.
Şunu ifade etmek isterim ki Seyhan'da 5 yılı geçirip, yani onun ben belediye başkanlığı hikayesini de anlatayım. Ceyhan'dan Adana'ya ya Allah Bismillah dedik, niyet beyan ettik. Allah razı olsun. Sayenizde bugün belediye başkanıyız. Ama bizim o dönemki rüzgarımız 8 ilçe, bir de büyükşehir. Adana'nın 15 ilçesi var. Seyhan'da falan öyle büyük bir şey yapmadık. Yani biraz daha varlık göstersek Seyhan'ı da alıyorduk ama yükseldik yükseldik. Karşı taraftan CHP'den AK Parti'den oy aldık. AK Parti'den daha çok almışız. CHP'den daha az almışız. Yani bu adam CHP'nin oyunu bile arttıramadı. Bizim hızımızdan, rüzgarımızdan, Avanta'dan belediye başkanı olduğu için Seyhan'a da yapacak bir şeysi yok. Yok. Yol üzerinde giderseniz Saydam Caddesi'ne bağlı yerde bir balıkçı pazarı var. 1200 kişinin malını kent meydanı yapacağım diye gasp etti. Adana'da bakınız, ondan önce 2 tane AVM yapıldı. 2.4 emsal inşaat yoğunluğuyla. Bu kent meydanına 4 emsal inşaat yoğunluğuyla bina yaptı. Yani kent meydanını aldı, birilerine rant meydanı yaptı. Şimdi kent meydanı yok. Kent meydanı nasıl yapılır ben size söyleyeyim. Ben Türk Hava Kurumu'nun binasına el sıkışarak helalinden 14,5 milyon lira para verdim. Bütün garibanlığımıza rağmen. Aldım orayı yıktım. Meryem Abdurrahim Güzel İlköğretim Okulu var yanımızda.
Eski iki binası var, bir okul. Ve ben onun yerine iki tane 24 derslikli, bir tane de 32 derslikli okul yapmak üzere Milli Eğitim'le protokol imzaladım Sayın Bakan'la. Orayı da devraldım. Yıkacağım. Rant adına, inşaat adına, rant adına birine peşkeş çekersem Hüseyin Sözlü'ye yazıklar olsun. Eğer Adana'ya yalan söylersek, rant adına oraları feda edersem Hüseyin Sözlü'ye yazıklar olsun. Bizde yalan yok. Bizde mavra olmaz. Bizde halka karşı tek bir eksik kelam olmaz. Siyasette halka karşı çıkarken kendinizi doğru ifade edeceksiniz. Yapmak istediklerinizi söyleyeceksiniz. Yaptığı bir şey olmayanlar, ben bu kent meydanıyla ilgili palavrasını patlatınca hiçbir yerde kent meydanı yaptım diyemiyor. Ne yaptın dedikleri zaman eskilerden 5 kat fazla yaptım diyor. Yani onu söylemekte zarar yok. 25 de diyebilir, 35 de diyebilir. Dilin kemiği yok. Ama ne yaptığını göster dediğin mi gösteremiyor. Seyhan'ın caddeleri, sokakları köstebek yuvası gibi. Yumurtalık'ta Yumurtalık Belediyesi'nin yapamadığı yere gitmiş, asfalt dökmek istemiş. Popülist siyaset. Şimdi bunlar ahlaki manada siyasette şeffaf, katılımcı, dürüst siyaset anlayışına sığmayan şeyler. Biz hemşehrilerimize hep daha söyledik. Gücümüzün yettiğince var gücümüzle çalıştık. Adana'ya geldiğimde Asya Büyükşehir bütçesi toplam 900 milyon civarındaydı. Gerçekleşeni de 7,5, 750 falan. Ben göreve geldiğimden bu zamana kadar Adana Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesini tam 5 kat arttırdım. Bu yılın bütçesi 2019 4,5 milyar lira. Neyle yaptık bunu? Büyüttük. Az olanı çoğalttık. Çoğalttığımızı verimli kullandık. Onun için adını sayarım ben. Neler yaptık işte. Devlet Bahçeli Köprüsü %75'i bitiyor öyle. Hello cello köprü değil. Türkiye'nin 3 İstanbul Boğazı'ndan daha büyük köprüyü iman gücüyle kendimiz yapıyoruz. Girne Köprüsü'nü 2 katına çıkardık. Yavuzlara köprü yapıyoruz. Buradan Koza Bulvarı'ndan Mezbaha tarafına köprü atıyoruz. Efendim Çukurova'dan Seyhan'a inerken İkizler Köprüsü'nü yaptık. Tellidere Kıyıboyu Kavşağı'nın projesi hazır. Onu da yapacağım.
3000 kilometre içme suyu ana şebekesi vardı belediye başkanı olduğumda. 5 senede bunu tam 6000 kilometre yaptım. 3000 kilometre daha yaptım. Bu ne demek? İstanbul'a gider. Geri gelir. Bir daha İstanbul'a gider. Karınca hızıyla. Hangi baba yiğit yaptı? 800 kilometre kanalizasyon yaptım. Yapacaklarımızı da söyleyeyim. Adana'nın metrosunu Adana'nın her tarafına ulaşır hale getireceğiz. 10 Mart Pazar günü Sayın Cumhurbaşkanımız geldi Adana'ya, Adanalılara söz verdi. İnşallah yeni dönemde hem ikinci etabı hem de metronun rehabilite edilmesi hususunda diğer taraflar hükümet kaynaklarıyla nasıl yapıyorlarsa Adana'yı da aynı şekilde yapacaklarını söyledi. Hatta o arada sahnede benimle bir de diyalog kurdu. Doğru mu başkan dedi. Bize ne diyor Cumhurbaşkanı'na? Ağanın lafını size laf olur mu? Ve değerli hemşehrilerim, bizim bir şeyimiz daha var. Bizde yalan yok. Bizim adımız tamam Milliyetçi Hareket Partisi. Bir ittifakımız var. Bu 15 Temmuz'un siyasi ikliminin, 15 Temmuz'da siyaset ikliminin değişmesiyle ortaya çıkmış bir işbirliğinin adı. Ne oldu? Hain Fethullah Terör Örgütü bir kalkışma yaptı. Kimle yaptı? Kimin desteği var? Bir tanesi Amerika. Avrupa'da da yok diyeceğimiz hiç kimse yok. Nereden biliyoruz bunu? FETÖ Pensilvanya'da, Trump'ın kucağında. PKK Suriye'de, Amerika'nın kucağında. Türkiye'de kimle ortaksa onun kucağında. Evet, Türkiye'de nerede? Kim koruyor Türkiye'de? Kim işbirliği yapıyorsa o. Biz ne diyoruz? Milliyetçi Hareket Partisi'yiz. Cumhur İttifakı'nda ortağız. Kimin ortağız? AK Parti ile. Peki. Şimdi ben size bir soru soracağım. Bu PKK bizim askerlerimizi haince kalleşçe pusularla katletmiyor mu? Şehit etmiyor mu? Peki bunun partisiyle ortaklık yapanlar bu PKK'yı meşrulaştırmıyor mu? Peki PYD, YPG bunun uzantısı değil mi? Peki niye onlar PYD'ye, YPG'ye terör örgütü değil diyor? Değerli hemşehrilerim, sıkıştıkları zaman Cumhuriyet diyenler, sıkıştıkları zaman Atatürk diyenler, Atatürk'ün ordusunun askerlerini haince, kalleşçe pusularla katledenlerle ittifak yapmaktan imtina etmediler.
Sıkıştıkça Atatürk diyenler, Atatürk'ün misak-ı millisinin adı ne? Bugünkü sınırlarımız. Bu devletin adı ne? Türkiye Cumhuriyeti. Peki bu Türkiye Cumhuriyeti'nin bir tarafından Kürdistan diye bahsedenleri, bu karşı ittifakın hiç kınadığını duydunuz mu? Yazıklar olsun, susun alçaklar, şerefsizler dediler mi? Peki aynı Cumhurbaşkanı gitti Hakkari'de ne dedi? Hakkari'li vatandaşlarım, Kürdistan diye bir yer var mı dedi. Ve sizin gibi ellerinde Türk bayrağı olan Hakkari'liler Sayın Başbakanı, Cumhurbaşkanı'nı alkışladılar. Bugün Milliyetçi Hareket Partisi dün görüş ayrılığı vardı. Bugün nerede, ne oldu diyenlere şunu söylüyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi'nin lideri önce ülkem ve milletim, yani devletim, halkım, milletim diyen adam. Kişisel bir beklentisi yok. Ve bugün birilerinin terör örgütünün partisiyle ortaklık yaptığı yerde, PKK'yı meşrulaştırdığı yerde, YPG'ye ve PYD'ye terör örgütü diyemeyiz dediği yerde, onların Cumhurbaşkanı adayının çıkıp ilk etapta PKK'lılara hürriyet istediği yerde, terörle mücadele eden, bunda tavizsiz olan, kararlı olan Sayın Cumhurbaşkanı Hakkari'de de gitti, hiç çekinmedi. Adana'da ne konuştuysa Hakkari'de de onu konuştu. Adam olan Adana'da da aynısını konuşur, Hakkari'de de, İstanbul'da da aynısını konuşur, Ankara'da, Diyarbakır'da da aynısını konuşur, Edirne'de de. Onun için biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin üniter yapısı, milletimizin bölünmez birliği ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün, onun aziz şehidi, aziz şehitler, silah arkadaşlarının, Çanakkale şehitlerinin omuzumuza yüklediği mirasın sadık bekçileriyiz. Onun sadakatli savunucularıyız, koruyucusuyuz, kollayıcısıyız, yükselticisiyiz. Onun için Atatürk deyip Atatürk'ün misak-ı millisine göz dikenler, ona Kürdistan diyenlere seslenmeyenler, itiraz etmeyenler, öyle bir beyan olmayanlar Atatürk'ün adını ağızlarına alıp istismar etmesin. Her yerde söylüyorum. Cumhur İttifakı, Cumhur'un yani halkın ittifakıdır. Cumhur İttifakı, Cumhuriyet'in ve onun kazanımlarının ittifakıdır. Cumhur İttifakı 18 Mart şehitlerinin, Çanakkale şehitlerinin, milli mücadele şehitlerinin, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve onun arkadaşı ecdadımızın bize bıraktığı mirasın korunmasının, kollanmasının ve yüceltilmesinin ittifakıdır. Biz üniter yapıyı peşkeş çekenlere, Türkiye'nin adına itiraz edenlere sessiz kalmıyoruz. Böyle mert bir Anadolu delikanlısı gibi sağlam bir duruş gösteriyoruz. Eğilmiyoruz, bükülmüyoruz.
Allah yar ve yardımcıları olsun.
Diyek mi? Ne diyek?
Bütün bayrakları havada görelim, bütün bayrakları. Adana, Adana Cumhur İttifakı diyor.